Merhabalar, 29. parça Reader at Work 1 kitabımızın yeni bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda yine bir gazete okuyacağız. Selton Times yine bir New York Times gibi bir gazete diyebiliriz. Ne zaman? Şubat'ın 16'sı Çarşamba günü yayınlanan bir gazete. Selton's Second Shopping Center opened yesterday. Bir alışveriş merkezi var ve bu alışveriş merkezinin kendi gazetesi diyelim. İlanı, broşürü. Selton'ın ikinci alışveriş merkezi dün açıldı. Ya da şöyle diyelim, Selton bir şehir. Bu şehirdeki ikinci alışveriş merkezi daha güzel olur. Allah bilir hangi eyaletteki, Amerika'daki bir şehir ismi. The four-floor building has everything from books to shoes. Buradaki görmemiz gereken ifadeyi bu sarıyla işaretleyeyim. Dört katlı bina kitaptan ayakkabıya her şeye sahip. Şimdi from to yapısı bize ne kazandırdı? Bu cümlede kitaplar ve ayakkabılar nesnelerine doğru manayı vermemizi kazandırdı. Şimdi biz nasıl bileceğiz? Şu şekilde from kendinden sonra bir nesne alır x, to kendinden sonra bir nesne alır y. Biz buna şöyle diyeceğiz. X'ten Y'ye kadar. X'ten Y'ye kadar. Bu kadar kelimesini kullanacağımız yerler de olur, kullanmayacağız yerler de olur. Bunu metnin yapısına göre artık karar vereceğiz. Kitaplardan ayakkabılara kadar her şeye sahip olan dört katlı bir bina. You can find, sen bulabilirsin, fashionable clothes. Nasıl? Modaya uygun. Fashion ne demek? Moda. Fashionable da işte modaya uygun, şık elbiseler bulabilirsin. Kim için? For your family, ailen için. Başka? And for your friends ve arkadaşlar için, arkadaşların için bunu bulabilirsin. Bu içerikleri. You can, sen yapabilirsin. Ne? Have breakfast, kahvaltı yapabilirsin. Başka? Lunch, öğle yemeği yiyebilirsin. Başka? And dinner, akşam yemeği yiyebilirsin. Nerede? At the lovely cafes and restaurants. Sıcakkanlı, sevecen, hoş kafelerde ya da restoranlarda akşam yemeği, öğle yemeği ve kahvaltı yapabilirsin.
Selton Shopping Center. Selton Alışveriş Merkezi. Kafe ve restoranlar ne zaman açılıyormuş? Açık oluyormuş. Pazartesiden Cuma'ya 7'de açılıyormuş sabah, akşam 9'da kapanıyormuş. Cumartesi günleri sabah 7'de açılıp akşam 10'da kapanıyormuş. Peki dükkanlar, bu 4 katlı binanın içerisinde bulunan dükkanlar ne zaman açılıyor? Yine aynı şekilde pazartesinden cumaya 7'de açılıp 8'de kapanıyor akşam. Cumartesi günü 7'de açılıp 10'da kapanıyor. Peki bir detay var. Center, alışveriş merkezi, closed, kapalıdır. On Sundays. Pazar günleri kapanır. Alışveriş merkezi pazar günü kapalıdır. Sorularımıza bakalım. What can you buy? Sen ne satın alabilirsin? At the new shopping center. Yeni alışveriş merkezinden sen ne satın alabilirsin? Kitaplar, from books to shoes demiştik. Kitaplardan ayakkabılara kadar elbiseler. Bunları ne yapabilirsin? Satın alabilirsin. Buradaki from to yapısını şöyle yazayım. Sizler de yazabilirsiniz. From x to y. X'ten Y'ye kadar anlamında karşımıza çıkabilir. Is there only one shopping center in Selton? Selton'da sadece bir tane alışveriş merkezi mi vardır? Soru sordu. Is başa geldi. There'le is'i yer değiştirirsek o zaman bir tane vardır olur. Is'i başa koyarsak bir tane mi vardır olur. Ne diyeceğiz? No, there isn't. Hayır, yoktur. Yani no, there isn't only one shopping center in Selton. Selton'da bir tane yoktur. There are two shopping center in Selton diyebiliriz. Selton'da iki tane vardır. Alışveriş merkezi. Can you have dinner in the shopping center on Sunday? Pazar günü alışveriş merkezinde Akşam yemeği yiyebilir misin? No, you can't. Hayır, sen yapamazsın. Hayır, ne yapamazsın? Yiyemezsin. Çünkü niçin? Because center closed on Sundays. Çünkü pazar günleri merkez kapalıdır. Are the stores open at 9 a.m. on Saturday? Store, dükkanlar. Pazar günü, düzeltiyorum, cumartesi günü açıktır. Yes, they are. Evet, onlar 9'da açıktır. 9'da onlar müsaittir şeklinde söyleyeceğiz.